Müzeye girdiğimde bir şapka gördüm. 1925 yılı ve sonrasında Türkiye'de, okullarda, sivil hayatta, parlamentoda her yerde insanlar şapka giymek zorundaydı. 1960'lı yıllar, hatta 70'e gelinceye kadar öğrenciler şapka giyerdi. Bakın Sayın Boysal hocamız bir şapkayı bulmuş ve orada sergiliyor. Öğrencilerin giydiği şapkadan bir örnek, evet, müzenin içerisinde bu şekilde gösteriliyor. Bir başka görüntüye geçtiğimizde şapkayı giymiş bir öğrencinin model, manken görüntüsü var. Önlük, evet, yakasındaki görmüş olduğumuz kurdele ve başında şapkası var. Hocamız o mankeni müzenin içerisine koymuş. Her gelen geçmişteki öğrencilerin nasıl derse girdiğini buradan hatırlayabiliyor. Ve daha yakından bakıyoruz. Evet, şapka oldukça zarif, yakışmış bu öğrenciye. Eğitim müzesindeki bir öğrencinin giydiği şapka örneği. İçeri gezdiğimde duvarlarda çerçeve içerisinde eğitim resimleri gördüm. Evet, taş bir okul binasının önünde köy çocukları ve onu eğiten bir öğretmen. O öğretmen onlar için ışıktır, onlar için umuttur ve onlar için her şeydir. O okul, o köyde yıllar önce açıldı. Hocam, bu resme baktığımız zaman İbrahim Bey, bu resim neyi anlatıyor?
Bu resimdeki öğretmen sağ tarafta gözüküyor. Ali Çetin isimli bir öğretmen. Köydeki, yani eğitim müzesi olarak kullandığımız bugünkü o binadaki, köydeki, ilkokuldaki ilk öğretmenlerden bir tanesi. Aslen Kozanlı. Ve işte duvarın dibinde o zamanki öğrencilerle birlikte işte sosyal yapı olarak kılık kıyafetten, duruştan, bakıştan bir sürü şey çıkarmak mümkün tabii. Yani yokluk.
O çocukların içerisinde çoban var mı?
Çoban var, öksüz var, yetim var, işte aç var, susuz var tabiri caizse.
Yetim var. Okul ne zaman açılmış o köye?
1924.
Cumhuriyet'in hemen ilk bir yıl sonra, evet.
Cumhuriyet'ten hemen bir yıl sonra, evet.
Köyde açılan bu okul sayesinde o köyden çok sayıda insan bir şekilde okudu. Sonraki yıllarda görevler aldılar. Hocam, o köyden profesör veya da çok üst düzey insanlar çıkmış mı?
Var, evet.
Halen yaşıyor mu onlar?
Yaşayanları var.
Diye evet söylüyor İbrahim Bey. Ne mutlu o öğretmene ve o görev yaparken köy çocuklarının eğiten o insana diyoruz. Çok güzel ve anlamlı bir eğitim belgesi ekrana geldi. Kadirli insanı Sülemiş'in eteğinde, evet, bir bayram yerinde 1930'lu yıllar. Öğrencilere heyecan ve idealler veriliyor. Vatan sevgisi, çok çalışma duyguları ve Kadirli insanı 1930 ve 40'lı yıllarda, sonraki yıllarda eğitimde büyük başarılara imza attılar.
1930'lu yıllarda Kadir'deki öğretmen ve öğrencilerin bir bayram töreni ve bir başka fotoğraf. Evet, bu fotoğrafta kız öğrenciler ve en önde bir erkek öğrenci bir araya gelmişler. Orta yerde öğretmenleri var. Evet, Ahmet Karayel ve onun öğrencileri. Yıl 1940'lar olsa gerek.
Evet.
Ne dersin İbrahim Bey?
Yani o yıllarda kız öğrencilerin, bayanların kurslar şeklinde, bugünkü halk eğitimi dediğimiz şekilde biçki, dikiş öncelikli olmak üzere yetiştirildiğini, okullara alındığını, eğitildiğini anlatıyor bize. Çok anlamlı tabii.
Evet. Diyor Sayın İbrahim Boysal hocamız. Bakın bu güzel eğitim belgesinden hemen sonra bir başka belgeye geçiyoruz. Evet, bir bayan öğretmen öğrencilerle kara önlükler, kurdeleler var. Evet, gördüğümüz gibi okulun önünde ve bir başka eğitim belgesi Kadirli Şehir Merkezi'nde Osmanlı'nın son döneminde 1909 yılında yapılan Ermeni Yetimler Mektebi veya Cizvit Kendirli'nin konağı. Evet, bu konak bugün boş durumda. Osmanlı'nın son zamanında Avrupalılar veya uzak diyardan gelen insanlar, Hristiyanlar adına açılan bir mektebin fotoğrafı şu an ekrana geldi. Evet, bir başka eğitim belgesinde İbrahim Karalı Davutluoğlu ve arkadaşlarının eğitim dönemine ait bir belge. Bu fotoğraf Düziçi Eğitim Enstitüsü'nde değil mi hocam?
Köy Enstitüsü. Köy Enstitüsü. Köy Enstitüsü.
Evet, çekilen bir fotoğraftır. Ve bir başka fotoğraf, bu benim için çok anlamlı ve önemli. Tayyipzade ailesinden Osman Arıkan ve öğrencileri. Osman Arıkan benim de hocamdı 1960'lı yıllarda Kadirli'de Cumhuriyet Okulu'nda. Hatta bana bir şiir vermişti, ezberleyememiştim ama tabii hocamız bana ceza verecekti. Dedi ki niye öğrenmedin? Ayakta bekledim. Bilenler okudu. Sonra ben parmak kaldırdım, dedim hocam okuyabilir miyim? Hoca inanamadı, dedi ki mümkün değil. Yani bir insan uzun şiiri ezberleyemez. Ve ben orada ezberlemiştim. Olay sonrasında Sayın Osman Arıkan dedi ki sen dedi zeki bir insansın, sana Zeki ismini veriyorum. Evet, benim adım Cezmi ama Cezmi Zeki Yurtsever. Oradaki Zeki ismini veren hocam, bakın o resmin orta yerinde, onu saygıyla hatırlıyorum. Nur içinde yatsın, benim de çok kıymetli bir hocamdır. Evet, Eğitim Müzesi'ndeki bir kaynak, Türkçe okuma yazma dersleri, kitap örnekleri var, kaynaklar var. Bir tanesi bu. Ve bir başka tarihi belge, Osmanlı'nın son döneminde 1865 yılı ve sonrasında Kadirli köylerinin isimleri, nüfuslarını yazan bir Osmanlı arşiv belgesi. Bu belgeyi orada koydum ve çok duygulandım. Yani eğitim müzesinde çok kıymetli belgeler vardı ve kara tahta. Tahta üzerinde sevgi sözcüğünü kullanan çocuğun tebeşirle çizdiği bir görüntü var. Evet, bir salonda bu kara tahtayı o şekilde gördüm. Sayın Boysal, neden böyle bir kara tahtayı öyle koydunuz?
Karatahta bizim okul hayatımızda malum vazgeçilmez parçalardan bir tanesidir. Kara tahta önünde ders anlatmak, kara tahtaya kalkmak diye tabir edilen kara tahta önünde sorgulanmak, cevap vermek, hesap yapmak. Dolayısıyla olmazsa olmazlardan da bir sınıfta bulduk ve koyduk, evet.
Yani buldunuz, oraya koydunuz onu. O peki tebeşirle çizgiyi kim yaptı oraya?
Valla onu herhalde gelen öğrencilerden veya ziyaretçilerden biri yapmış olmalı. Çünkü her gelen bir şeyler yazıyordu.
Evet diyorum. Sayın Boysal Karatahtayı evet koydu. Ve ilginç bir başka olayı daha gördüm Eğitim ve Kültür Müzesi'nde. Hemen müzenin o orta yerindeki kısmın kenarında bir çam ağacının altında ayakta duran bir insan heykeli. Yavaş yavaş yaklaştığımda bu heykelin o coğrafyada çok iyi bilinen ünlü bir eşkıyaya ait olduğunu gördüm. Evet, bir eşkıyanın, ünlü bir eşkıyanın veya eşkıya başının müzede ne işi vardı diye düşündüm ve bu soruyu Sayın Boysal'a sordum. Bakın Boysal bana ne cevap verdi? Evet, onu izliyoruz. Yaşar Kemal ve oradaki eserlerle ilgili açıklamasını izleyelim Sayın Boysal'dan. Kadirli Vakfı'nın düzenlediği Eğitim Müzesi'nin bir salonundayız. Bu yöre halkının kullandığı günlük eşyalar, kekliklerin beslendiği, korunduğu, köylülerin kullandığı ev eşyaları, halk ozanları, değirmen, yanlık, semer, evet ve çıkrık, pek çok eşya var. Bunlar bundan 30 sene, 50 sene, 100 sene önce bu bölge insanların kullandığı eşyalardı. Örneğin bir fotoğraf makinesi. Zeki Demiralay hediye etmiş. Bir plak, kitaplar, Yaşar Kemal ve İnce Mehmet'le ilgili eserler var. Bir köy kadınının oturduğu bir bölüm var, radyolar var, gazeteler var, fotoğraflar var. İlginç bir yer, tüfek. Şimdi bu değerli eşyaların arasında bir de Yaşar Kemal'le ilgili fotoğraf ve kitaplar gördüm. Evet, bir hayli kitap var. Yaşar Kemal'i Türk ve Dünya Edebiyatı'na kazandıran en önemli olay İnce Mehmet romanını buradaki yaşlılardan aldığı bilgilerle yazmış olması. Bakın ortaya da Yaşar Kemal ve sağda İnce Mehmet'in veya Sami Mehmet'in o zamanki resmi var ve onun kitapları var. Evet, burası Kadirli insanının diyelim son 100 ve 150 yılda kullandığı ev eşyaları. Burayı düzenleyen Sayın İbrahim Boysal Hocam da hemen karşımda. İbrahim Bey hocam, Yaşar Kemal'le ilgili bir masa ve onun kitaplarını, resmini, ünlü eşkıyayı orada koymuşsunuz.
Evet.
Neden Yaşar Kemal'le ilgili böyle bir düzenlemeyi burada yaptınız?
Şimdi Yaşar Kemal'in yazmış olduğu İnce Mehmet aslında
30'lu yıllarda dağda olan Safiye Mehmet isimli eşkıyanın romanı. Dolayısıyla Safiye Mehmet bitişik bizim bu köyden ve romanın yazıldığı mekan bu köy. İşin ilginç tarafı o. Yani Yaşar Kemal bir süre bu köyde kaldı. Gençlik, çocukluk yılları arasında. Bu köyde kalırken o yıllarda meşhur olan eşkıyalık romanlarını bizim bu köydeki yaşlı insanlardan dinledi. Dolayısıyla onu İnce Mehmet romanı şeklinde romanlaştırdı. Biz o nedenle Yaşar Kemal'in hem köyümüzde bulunması, bir bakıma hemşerimiz, köylümüz olması hesabıyla, hem yazdığı İnce Mehmet yani Safiye Mehmet'in bu köyden olması hesabıyla böyle bir köşeyi uygun olarak düşündük, bulduk ve bu şekilde düzenledik.
O zaman bu köy ve bu çevredeki günlük insan yaşantısıyla ilgili eşyalar var. Yaşar Kemal'in romanları var.
Evet, evet, evet.
Evet, yaşanmış bir tarihi burada hatırlıyorsunuz. Bir de Ayşe Çağlayan diye bir hanımefendinin orada bir resmini gördüm.
Evet, Ayşe Çağlayan zaten bu köylü, köylümüz, merhum, şair. Dolayısıyla onunla ilgili de kitapları olduğu için kendisiyle ilgili bilgileri oraya bir köşe olarak hazırladık.
Evet, orada harmanda buğdayları savuran bir insan var.
Evet, buğday, çiftçilik, hepsi evet.
Şerek çeken bir kadın var.
Yani köydeki yaşantıyı anlatabilecek kullanılan tüm malzemelerden bulunanların hepsi burada örnek olarak.
Çukurova'da eğitim tarihinin... Evet, kahramanların ve yiğitlerin aynı zamanda eşkiyaların bol olduğu bir coğrafyanın Kadirli'nin ilginç hikayesini anlatmaya devam ediyorum. Efendim bizden ayrılmayın, ilginç konular birazdan ekrana gelecek.